Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ferdi. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta böyle dümdüz bir dünya inşa ettirdim, yani açtım. Evet, ne yapacağız böyle dümdüz, böyle hiçbir bokum olmayan susuz bir yerde.
Hemen başlayalım. Şehir kuracağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız, şehir kuracağız. Şöyle gerekli olan, tabi bunları sonra hesaplarız. Şuradan bizim ince camlardan lazım. Cam böceği, evet. Hadi sen lanet olası pislik yapabilirsin bunu. Başka ne lazım olur ki? Bak, kapı lazım olacak. Ve şu ağırlık basamağından. Tabii ben şu malzemeleri de alayım. Yol yapacağım çünkü. Kalsınlar. Şurada şöyle.
Evet arkadaşlar.
Aa, bak bak bak, aklıma müthiş bir şey. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Koyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Hı? Hı? Ne oluyor lan bana? Lan gelip biriniz bana tokat. Bir kaç oldu? 4, 5, 6. 4 tane yaparsak. Şunu meşale. 1, 2, 3, 4. O ne lan öyle? Evet, şöyle. Huhu. Evet, bu arada arkadaşlar ben şey modunu yükledim. Shader mod görüyorsunuz. Yansımalardan zaten benim yansımamı da görüyorsunuzdur. Ne haber la Crow? Evet, skinim. <laughs> Şapkam harika ya. Bayıldım ben. Evet, evet, evet. Hadi seni lanet olası pislik. Senin tek derdin koca poponun. Ay, kafandan büyük olması mı? Bunu demek istemezdim. Çok özür dilerim. Ah, I'm sorry. Oh motherfucker. Oh motherfucker baby. David, David, David. Ulan ne saçmalıyorum, benim beyin yemin ederim 2 milyon oldu lan.
Aç karnına video çekersen olacağı budur oğlum. Neden acım? Ramazan'dayız dostlar. Ve Türkiye'ye iftar için herhalde yarım saat kaldı. 35 dakika mı ne kaldı herhalde. Lan ben ne yapıyorum oğlum bu? Allah'ım ya, benim beyin yemin ederim uçtu bir 2 milyon değil <laughs> 10 milyona çıktı. Şuradan şuradan şuradan. Şuradan. Dur hop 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 hop. Ağzına sıçayım böyle işi. Koy şuraya çimen sıçacağım yoksa böyle işi. <laughs> Aha. Lan benim beyin yemin ederim. Bilmiyorum arkadaşlar, beyin gitti benim. Benim beyin yandı ya. Devreleri yaktım ben. Evet, daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben şimdiden söyleyeyim çünkü benim beyin 1 milyon. Ben unuturum. Aa, düştük. Tamamdır herhalde. Ama şuraları da dolduralım. Ben ne yapıyorum diye sorarsanız vallahi hiçbir fikrim yok. Yani herhalde kendime bir ev yapacağım ya ilk önce, böyle sonradan böyle kafeler, lokantalar derken, camiler derken, tabii ki camileri koymazsak olmaz. Elhamdülillah Müslümanız. Evet, şu dibine de mi kazsak? Aynen kazalım ya, ne olacak? Kaz bakalım kardeşim. Ona yerleştir şunları. Hadi ama dostum, böyle yapmamalısın. Biliyorsun ki ben seni çok sevmiyorum. Ne diyorsun lan sen? Ne dedim ki ben seni çok sevmiyorum dedi. İşte bunu bana demeyeceksin, seni lanet olası pislik. Hadi ama dostum, senin tek sorunun koca kafanın popondan büyük olması mı? Nara, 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 nara. Ulan benim beyin 2 trilyonu aştı lan. Ulan oyunda 20 FPS'te durdu kaldı takıldı. Ama hayret ya, bayağı iyi oynanıyor ya, kasmıyor. Şöyle bir time set çekeceğim.
Saati bin yap dostum. Güneş de ne güzel yansıma yapıyor var ya. Güzel oldu ya, ben beğendim. Şahsen yani bu shader modu. Size de tavsiye ederim. Yükleyin, bayağı zevkli, böyle daha güzel oluyor Minecraft. Ve gerçekçi hissi veriyor en azından bu. Yapraklar böyle sallanıyor. Ondan sonra su böyle dalgalı halinde böyle. Nasıl desem, nasıl derler onu. Böyle dalgalı gibi ya. Ne canınız. Evet. Hay. Uhu, dostum ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Paris mate. The game of hand of fate. What a shame me. Girl like a gay. A a a a my get. Ulan benim beyin yemin ederim ki uçtu kardeş. Lan bu nasıl cam lan? Arkayı göremiyorsun Allah aşkına, kır şunu. Biraz şeffaflık katsın lan oyuna. Mık cam.
Mık cam mık mık.
Arkadaş bu nasıl cam? Bunu da bırak. Biz en iyisi böyle sade camla yapalım, daha iyidir. Shader modu yükledim ya arkadaşlar. Oyun biraz değil baya baya değişti ya. Dur ya, ben böyle camları böyle şekilli koymayı severim. Lan ne yapıyorum oğlum, bu ne ya böyle? Allah Allah. Böyle bina mı desem? Ne desem bilemem. Güvenmiyorum da. İçinden poh da çıkabilir. Poh poh. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dinim imanım, hepinize bir tepik vursam yuvarlara atarım sizi ya. İşte amatörce film çekmeye çalışıyorum. Amatörlüğün dibini vurmuşlar yemin ederim ki ya. Ben böyle saçma bir film görmedim hayatımda. Tamam mı? Görmedim, görmek de istemiyorum. Bu arada ben Amerikan filmlerini nedense çok seviyorum ya. Harika yapıyorlar. Türklerinkine göre, bana göre 1000 kat daha zevkli yani. Amerika böyle renkli bir ülke. Nasıl yani renkli derken eğlenceli yani. Her şeyi yapabilirsin. Hani Türkiye'de olmayan, mesela Türkiye'de ne desek, Ben bilemiyorum. Ya böyle bazı eğlence parklarında bu Vialand gibi Türkiye'deki, Amerika'daki eğlence parkları kadar olamıyorlar yani. Nasıl desem. Yine güzel şeyler var içlerinde yani. Fena şeyler yok. Hop, gördünüz mü teknolojiyi? Hop. Hoppa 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 hoppa. Dediğim gibi yani böyle yine güzel şeyler var ama Türkiye'dekilerinde ben şahsen daha fazlasını beklerdim. Şundan mı koysak? Aynen. Kıralım şuraları bir. Evet, şimdi camlarımızı nasıl koyuyoruz? Bakın, ilk önce benim burayı böyle bir yükseltmem lazım. Kapının orası olduğu için. Şöyle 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 şöyle. Burayı düz. Böyle yerleştiriyorum şimdilik. Evet, buldum ben. Şöyle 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 koyalım. Şuraya da şöyle şöyle şöyle. Burada da tipi Aa, bak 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 bak. Burada pek fazla eşitlik sağlanamadı. Şu kapı. Lanet olsun kapı. Bu teknolojinin dibi ya. Şöyle gelen gelecek. Buradan gelen buradan böyle çıkacaktı. Bilmiyorum, bu enteresan oldu ya bu kapıdan. Mimara ayakta alkışlardım ben. Tabii yani ben. Mimarı benim. Ya şehir kuracağız da bayağı uzun sürecek ya bu seri. Bayağı bayağı ama bayağı bayağı ama bayağı. Anladık lan bayağı bayağı. Hayvan gibi bir şey yapıyorsun ya. Anlıyoruz. Allah Allah. Ama arkadaşım bayağı bayağı uzun sürebilir yani bu. Lan siktir git. Bayağı bayağı olmuş. İkile lan buradan. İkile yoksa kafanı kıracağım. Niye bağırıyorsun ki? Niye kızdın şimdi sen? Ulan sus. Siktir git, deli etme benim başıma belaya sokma lan. Ama abi baya baya sürebilir. Ulan sokarım senin bayana ya. Sokarım yapacağınız işe. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ya videoda bile bana küfür ettirtiyorsunuz ya. Hayvan ya bu millet. Yemin ederim ki ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Bir ağza giriyor, biri buruna giriyor. Ne oluyor ya? Allah Allah. Hop hop hop. Aa girsene lanet olsun pislik.
Hop. Aa. <laughs> Nara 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 nara. Hoppa. Hoba. Sihirbazlık okulunda bir Türk. 22 Mayıs'ta sinemalarda. Niye çıkmıyor? Yok lan, bayağı yüksekmiş. Ne diyeceksiniz ki? Bu camın mantığı ne böyle? Şekil oğlum. Bak şekil. Şöyle acele işe şeytan karışırmış. Böyle yavaş yavaş yapacağız artık. İnşallah. Lan girsene. Burası bizim evimiz olacak. Biz burada büyüyeceğiz, yatacağız, kalkacağız. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop oradayım. Yok orada değilsin. Aha, ne oldu lan? Nasıl bir merdiven yapmayı düşünüyorum. Yok burada kapı var, lanet olası kapı. Aa, dur parçaladım lan evi. Evet, şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle şöyle böyle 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 böyle. Evet, şöyle kıracağım aynen. Bize merdiven. Ne derler böyle böyle. Merdiven zaten. Hayvan ya. Alta koyacaksın. Onun da altına koyacaksın. Önce cama, onun da altına öyle koyacaksın. Şöyle. Bu merdiven de ama bayağı yer kaplıyor. Bunu söylemek zorunda kaldım. Tabii tekli yapalım ya. Niye öyle ikili uğraşıyoruz ki? Hoppa hoppa. Hop. Hop. Şunu. Aa, camı kır. Merdivenimiz burada. Evet, burayı hiç kapatmayalım, böyle açık kalsın. Bravo.
Buraya blok koysak gibi mi? Aynen. Akşam olsun. Sabah yapmayacağım. Şöyle bir bırakalım. Buna ne derlerdi? Işık ışık. Ama of, gecesi de harika lan. Güneşe bakın arkadaşlar, nasıl batıyor. Şekline sıçayım. Anam bu ne? Ana bu ne lan, büyücü evi gibi. <laughs> Ama güzel güzel gösterdi. Şahsen beğendim. Böyle biraz göz böyle şey yapıyor ama gözü yoruyor ama bir şey olmaz. Evet, güzel oldu valla. Hop kardeşim, kardeşim, kardeşim. O zaman ne yapacağız biliyor musun? Burada öyle bir yapım hatası gibi bir şey oldu. Biliyorum. Burayı tekrar versak yok mu? Hop adam takıldı lan. Adam bir git bir gel. Bir de baktım adam gidip gelmiyor artık. Dedim aha biz adama kaybettik. Sonra ben bir başladım alt yakmaya. Vay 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 vay. Şunu da şöyle koyarız, ne yapalım. Hoppa. Evet harika oldu gerçekten, güzel he. İyi ki yüklemişim bu. Shield mıdır nedir? Unuttum adını. O modu. Siz hepiniz bir gidin şimdi bakın ne yapacağız? Bir dekore edeceğiz. Zaten yatak olmazsa olmazımız. Şöyle bir creeper kafası da. Böyle bir tablo da şöyle. Oha. Sok dedik öldürdün. Vur dedik geberttin. Oha ya. Ha, şöyle tam buraya koyduk kafası. Hoppa. Hop. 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 İşte dediğimde böyle büyükler çıkmaz. Aa bak o güzeldi ama o camı falan şey yapıyordu. Alta koymayacağım tablo mablo. Dur, eşya çerçevemiz vardı değil mi bizim? Eşya çerçevemiz. Bunlar kalabilir. Diğerine ne koyacağım? Tabii ki. Diamond kılıç.
Böyle şekil duruyor. Ha, bak bak bak, burası da varmış. Buraya ne koyabilirim? Ne koyabiliriz arkadaşlar ya? Hiç yardımcı olmuyorsunuz. At. At zırhı koyalım böyle. At gibi görünsün. At kafası gibi. At kafası, at kafası, at kafası, at kafası. Şuna da diamond koyacağım. Böyle afili görünsün. Good life. Na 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 na. Na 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 na. Oğlum Ender Pearl nerede lan? Ben gördüm onu az önce. Ender, Enderman, Ender. Seni vuracağım. Seni vuracağım. Lan Ender gözü. Oğlum bu bizi burada da ışınlayacak mı? Sanki ben yapmıştım lan bunu. Yok, bir bok mu olmadı. Çık çık baba. Anani ba. Evet, yatağımızı şöyle ikişerli ve yanına da bir tane şey koyalım. Güzel bir tane. Married Grey kırmızısını. Ve gece lambası, gece lambası. Hop hop hop. Tamam. Şöyle bir de gece lambası gibi bir şey yaptık ama. Hadi bakalım hayırlısı. Kardeşim. Görebiliyorum. Görüyorum. Görüyorum. Ne görüyorum lan? Gostas Mikosa. Gostas Mikosa. Görüyorum. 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 Gostas Mikos. Görüyorum. Evet. Yakında başına çok büyük şeyler gelecek. Ne diyorsun lan sen? İnek misin oğlum sen? Çok büyük şeyler. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Delirdi lan bu. Bunu götürün oğlum, atın bunu çöpe. Bu bir bokuma yaramaz artık.
60 TL bokuma gitti, bokuma. <laughs> Hala görüyorum. Sus vallahi kafana kırarım ha seni burada görüyormuş. Pok görüyorsun sen, pok pok. Anladın mı? Pok görüyorum. Şöyle bir tane çalışmamız koyuyoruz. Sen burada bok gibi durdun. <laughs> Hop sen de düş. Hop evet. 50 TL bokuma gitti, bokuma bokuma. Onun yerine apetmeni alsaydım da. Mektup pıtı pıtı. Pastanın burada olması, ha, pasta burada, evet. Ben de zannettim gözüm körleşti. Kimin doğum günü bilmiyorum. Nara, na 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 mama na la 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 na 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 na. Evet, evet, aşağıya inebiliriz artık, lanet olası pislikler. Size demiyorum. Size zaten diyemem canlarım. Sizi yarım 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 yarım. Yine yarım yarım yarım. Ya ev biraz dar mı oldu, bana mı öyle geliyor ya? İkili yapalım buraya. Birini üçlü yaptık, birini ikili yaptık. L koltuk yapmak istemiyorum. Bir köşem yani. Anlayın. Sayın aile değerleri ve büyükleri midir her ne bokumsa. Hepiniz adam olun, benim canımı sıkmayın. Asabiyim ben. Şöyle. Evet. Sen de git. Et çay keyfi. Niye reklam yapıyorum ki ben Allah aşkına ya? Lan benim beynim yemin ederim uçtu ya. Evet ya, bence nasıl oldu diye sorarsanız şahsen yani iyidir. Evet, size kapatabiliriz. Evet yatalım. Evet yatsan oğlum. Laga bak Allah aşkına. Burada ne olmuyor? Oldu. Evet, kapatabiliriz. Nay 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 lay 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 lay. Aa bak, kendime ne yapmayı unuttum, en önemlisini. Hemen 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 hemen. Şuradan istediklerimizi hemen alalım. Yemek.
Buna gerek yok. Rüsle'ye. Bu isim etiketini ne yapacağız diye sorarsanız köpeğimin ismini koyacağım. Köpeğimin ismi tabii ki Tombur. Gel buraya yavrum. Sevdi bizi, evet. Evet, adını da Tombur koyduk. Benim adım Tombur. Soyadım Game Master. Kimin köpeğim diye sorarsanız Fatih Seyitoğlu. O kim diye sorarsanız Game Master YouTube kanalının sahibi. Ve ben Tombur. Ah. Kalk oğlum, gel oğlum. Gel evimizi gör. Gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum. Gelsene gerizekalı. Mal. Lan ne salak köpeksin ha. Gerizekalı.
Anam.
Ana direkt yukarı çıktı. Ha, sevdin mi lan evimizi? Sana da yatmak için bir yer yapardım ama. Hatta yapayım ben sana. Dur böyle şeyden yapacağım. Hangi renk olsun Tomburcuğum? Sana maviden şuraya yatak yaptım hadi. Hadi burası senin yatağın.
Tombur.
Tombur. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum buraya. Tombur. Tombur ne yapıyorsun oğlum orada? Pişt pişt. Gelsene oğlum. Gel oğlum buraya gel gel. Hayvan oğlum hayvan. Gelsene şuraya. Kalk gel. Hayvan ya. Gel yavaş yavaş gel, salak gibi düşme, ölmeni istemiyorum. Gel oğlum. Çık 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 çık. Salak merdivende mi durdun?
Tombur.
Tombur. Gel oğlum. Gelsene ya, benim odamda. Tamam otur, aman böyle dışarıyı izleme ama. Lanet olsun ya. Hayvan ya, sinirlendirdi ya. Bakalım neredeymiş.
Evet gerizekalı Tombur.
Aa, mal gibi dışarıyı izlersin öyle. Dışarı çıkmak istersen zaten otomatik kapımız var, çıkabilirsin. İstediğin her boku yapabilirsin artık. Bana ne. Evet Tombur. Hala o malı köpek orada duruyor mu? Böyle mal gibi dışarıyı seyredersin. Sana gel dedik. Dağları pişirmişim. Ulan tavuk niye yapıyoruz ki biz? Tavukları pişirmişim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız videolarımdan daha çabuk haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoya bay bay.